Herkese selamlar. Evde kaldığımız bu dönemlerde biz de Robotistan ekibi olarak size daha fazla içerik sunmak istiyoruz. Ve evde kaldığımız bu durumları kendinize yeni şeyler öğrenerek avantajı çevirmek için gerçekten iyi bir fırsat. Gördüğünüz gibi artık ben de evdeyim ve Robotistan içeriklerini evden çekmeye çalışacağım. Sizi de bu sayede videosuz ve içeriksiz bırakmayacağız. Ve bu dönemde kendinizi geliştirmek isterseniz de hem çocuklara yönelik hem de yetişkinlere yönelik farklı içerikler yayınlayacağız. Evde çekimleri de kendim yaptığımdan dolayı bazı aksamalar olabilir. Yani ofisteki kadar profesyonel çekimler beklemeyin. Bu yüzden de şimdiden özür dilemiş olalım. Ama sonuçta size de video yayınlamaya devam edeceğiz ve bu konuda belki daha da hoşunuza gidebilecek video tarzları ortaya çıkabilir. Ben de tam olarak nasıl videolar çıkacak açıkçası kestiremiyorum. Ama benim kişisel kanalıma yakın videolar çıkacağı biraz daha aşikar. Evde olduğumdan dolayı bazen hatta yanımda Utku da olacak. Hatta Utku ile birlikte de bazı robot projeleri, bazı farklı projelerde yapmaya çalışacağız. Zaten Utku ile birlikte yapmasam bile ben yaparken yanıma geldiğinden dolayı Utku ile yapmış olacağız. Peki bu dönemde kimler için ve nasıl projeler üreteceğiz? Birazcık kısaca bunlardan bahsedeyim. Öncelikle okullarından uzak kalan arkadaşlar için, yani küçük yaştaki arkadaşlarımız için robotik ve kodlama alanında farklı projeler, farklı seriler başlatıp bunları devamlı olarak yayınlayacağız. Mbot, Microbit gibi kartlarla alakalı farklı videolar yayınlayacağız. Ve tabii ki Arduino, Raspberry sevenler için de videolar yayınlayacağız. Bunlar hatta daha çok proje videoları olacak. Raspberry tarafında özellikle görüntü işleme ile alakalı bayağı bir istek var. Projelerden bahsedecek olursak akıllı ev, robot kol, dengede duran robot, I O T projeleri, Raspberry Pi görüntü işleme gibi birçok farklı projelerimiz olacak. Robotistan ve benim Instagram hesaplarımızdan hangi projeleri yapalım diye story'de bir anket yayınladık. Zaman zaman hangi projeleri yapmamızı istediğinizi mutlaka size soracağız. O yüzden bizi takipte kalın ve bu konuda bize destek olun. Gel babacığım yanıma, nereye gittin? Gel sen konuş, sen anlat bir şeyler. Sen şu robotunu göster bence.
Robot yapacağız.
Bu senin robotun mu?
Aha.
Nasıl yapacağız bunu?
Bu geliştireceğiz bir.
Hı hı. Üstüne ne? Arduino mu takacağız?
Adıyla takacağız.
Başka?
Bunu yapıştıracağız.
Hı hı. Bir de sensör mü takacağız önüne bir tane?
Sağa takacağız.
Ne olacak bu daha sonra? Bir yerlere çarpmamak için kendi kendine dönecek değil mi? Diğer robot gibi.
Aha. Bunlar da bunun önüne takacağız, gideceğiz.
Tabii ki yayınladığımız içerikleri daha rahat takip edebilmeniz ve buradaki projeleri yapabilmeniz için sitemizde de bazı indirimler uyguladık. İndirimde olan ürünlere erişebilmeniz için ben aşağıya bir tane link bırakacağım. Oradan inceleyebilirsiniz. Hatta sitemizde yüz elli T L olan ücretsiz kargo seçeneğini de yüz T L'ye düşürdük. Bu sayede kargo ücreti ödemeden de daha kolay malzemelere ulaşabilirsiniz. Yine farklı avantajları da merak ederseniz gene video açıklamasına ben bırakıyorum. Faydalanmak isteyen arkadaşlar oradan bakabilirler. Bu videoda söylemek istediğim diğer şey ise dünyanın karşılaştığı, ülkemizin de maalesef karşılaştığı kovid on dokuzla mücadelemiz. kovid on dokuzla mücadelemizi herkesin kişisel olarak sorumluluklarından bir tanesi kendi temizliği, bunun dışında sosyal mesafe, hatta mümkünse evde kalmalarını rica ediyoruz. Hastanelerde çalışan sağlık çalışanlarına ve kovid on dokuz hastalarıyla birebir temasta olan kişilere Destek olmak için yüz siperliği üreten kolektif bir hareket kuruldu. Ve bu hareketin ismi de üç boyutlu destek. üç boyutlu destek nokta com adresinden bu harekete katılmak isterseniz üç D yazıcınız varsa burada bir form dolduruyorsunuz ve oradan size üretim isteği geliyor. Yaklaşık bir saatte basılabilecek bir dosyayı basıyorsunuz. yirmi sekiz gram ağırlığında bir dosyayı basıyorsunuz ve bu maskeleri basıp montaj ekibine, yani üç boyutlu desteğin kendi ekibine gönderiyorsunuz. üç boyutlu destek ekibi de bunları alıp daha sonra maske, yani yüz siperliği haline getirip bunları hastanedeki çalışanlara ücretsiz olarak dağıtıyor. Bu sayede Türkiye'nin dört bir yanından, yani aslında her ilinden şu anda hani yazıcı kaydı yaptırmayan il bulunmuyor. Tüm illerde maske üretimi gerçekleştiği için kolektif ve hızlı bir şekilde üretim sağlanmış oluyor. Bu sayede sizin de evde boş duran yazıcınız varsa çok faydalı bir şekilde bu mücadele katkıda sağlamış oluyorsunuz. Şu anda Türkiye'den üç binden fazla printer katıldı ve bu sayı her geçen gün zaten artıyor ve üç binin üzerinde de maske üretildi ve her geçen gün üretilmeye devam ediyor. Biz de Robotistan ekibi olarak yine bu maske üretimine hem bir filamento, yani malzeme bağışında bulunduk. Malzemesi olmayanlar burada maske üretimi yapabilsinler diye. Hem de kendi yazıcılarımızda bu maskelerden üretmeye başladık. Gördüğünüz gibi maskenin bir parçası bu. Yani sizin basacağınız parçalardan biri bu ve diğeri de bu. Bu iki parçayı bastığınızda bir maske, yani daha doğrusu yüz siperliği basmış oluyorsunuz. Ve daha sonra bu yüz siperliğin önüne bir adet şöyle şeffaf bir plaka takılarak, şurada alt kısmına takılarak şöyle kafanıza takıyorsunuz. Arkada tabii ki bir lastik var. Bu sayede sağlık çalışanları Covid on dokuz olan hastalarla temas halinde buradaki partiküllerden, yani hapşurma, öksürme veya konuşma sırasındaki sağlık personeline geçebilecek olan virüsleri engellemiş oluyor. Eğer bu güzel harekete siz de katılmak isterseniz aşağıda sitesinde bırakıyorum. Oraya gidip form doldurabilirsiniz. Eğer sağlık çalışanıysanız ve maske talebiniz varsa da yine oradaki siteden de bir form doldurarak talepte bulunabilirsiniz. Lütfen siz de kendinizi karantinaya alın ve mecbur olmadıkça evden çıkmayın. Evde kaldığınız süre boyunca eğer canınız sıkılırsa gelin yorumlar kısmına yapmamızı istediğiniz projeyi yapın. Ben de elimden geldiği en kısa sürede bu projeleri çekmeye çalışacağım. Bu sayede sizin de canınızın sıkılmamasını evde sağlayabiliriz umarım. Benim için yapabileceğiniz en büyük destek proje fikirlerinizi mutlaka yorum kısmına yazmanız. Bu sayede ben de fikir üretim kısmında sizle birlikte çalışarak daha kolay fikirler üretebiliriz. İçinde bulunduğumuz bu sıkıntılı dönemi kendiniz için avantajı çevirin ve yeni şeyler öğrenmek için bir fırsat gibi görebilirsiniz. Açıkçası ben de evde kalarak yeni projeler yapmak için bir fırsat olarak görüyorum. Özellikle video fikirlerinizi mutlaka aşağı kısmı bekliyorum ve her platformdan bizi takip edip oralardan da bize mesaj atabilirsiniz bu konuyla alakalı. En kısa sürede bir proje videosuyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.